Arkadaşlar bu soruyu eğer dikkatli okursanız tek seferde yaparsınız. Çok zor bir soru değil ama boşta bulunursanız bu soru gider. Bana diyor ki Neriman Hanım bu kalem ve silgileri düz bir rafa silgilerin yan yana gelmemesi koşuluyla kaç farklı şekilde sıralayabilir? Şimdi arkadaşlar kalemleri, şunlar kalem. Şöyle bak dikkat edin. 5 tane kalem var değil mi? Şimdi silgiler yan yana gelmemesi için ben bu silgileri ya buraya silgiler için yerleri tayin ediyorum bak. Silgiler yan yana gelmeyecek ya. Şimdi dikkat edin. Ben şimdi burada şu 5 tane kalemi kendi arasında yer değiştirebilir miyim bir kere? Çok güzel. 5 faktöriyel. Şimdi ben şu silgiyi koymak için kaç yerim var? Bak burada insan oturtması gibi yapın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 6 tane yer var. Peki bunu oturttum. Bunu oturtmak için kaç yer var? 5. Bunu oturtmak için kaç yer var? 4. O zaman 5 faktöriyel çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4. Mantık bu. Hani silgiler yan yana gelmeyecek ya. Böyle çiziyorum. Ne yapıyorum? Bak böyle silgilere yer yaptım. Böylelikle silgiler yan yana gelmiyor. Aralarına ne geliyor? Kalem geliyor. Ama burada en sıkıntısı ne biliyor musun? Silgi böyle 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 oturabileceği için arkadaşlar, hani böyle böyle yerleştirebileceğim için şu 6 5 4 yöntemine geçiyorum. Yani Ali, Veli, Cengiz hani oturtuyordum ya, Ali'nin için 3 yer var, Veli için 2 yer var, Cengiz için 1 yer var diyordum ya, aynı mantığa getiriyorum. Oradan tek seferde cevabı buluyorum değerli arkadaşlar. Bu soru hem bir permütasyon sorusu hem de bir olasılık sorusu. Şimdi dikkat edelim olaya. Bana diyor ki bu sinemaya giden Hatice ve Neriman'ın farklı salonlarda gösterilen filmler için bilet aldığı bilinmektedir. Bak farklı salonlarda gösterilen filmler için bilet aldığı biliniyor. Bak buna dikkat et. Hatice ve Neriman'ın izlediği filmlerin aynı türden olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar korku türünden mi, gerilim türünden mi, komedi türünden mi? Şimdi varsayalım ki korku türünden olsun. Şimdi korku türünü hesaplıyorum. Bak nasıl hesapladığıma dikkat edin. Hatice, Neriman. Şimdi Hatice korku filmine A salonuna girerse Neriman da mecburen ya C'de girecek ya F'de. O zaman A için C ya da A için F. Tamam. Eğer Hatice C salonuna girerse Neriman ya A salonuna girecek ya F salonuna girecek. Buna da tamam. Eğer Hatice F salonuna girerse Neriman ya A salonuna girecek ya da C salonuna girecek. Bu da tamam. Bakın Hatice ve Neriman için durumları ne yaptım arkadaşlar? Bakın oluşturdum. Bunlar ne? Bakın permütasyon yaptım. Çünkü yer, sıralama da önemli. Yani yer değişimleri de önemli. Sadece seçmedim. Çünkü salon bir mekan. Şimdi bunlar korku filmi için durumlar. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Hemen işi çözeceksiniz. Hatice'nin A salonunu seçme olasılığı ne? 8 salondan bir salonu seçiyor. 1 bölü 8. Peki Neriman'ın C salonunu seçme olasılığı ne? Bak farklı salonlarda Farklı salonlar için bilet aldığını ben biliyorum değil mi? He, o zaman Neriman için 7 ihtimal var. Bir tane C salonu olduğu için 1 bölü 7 oldu. Bunların her biri için böyle olur. O zaman buradan ne gelir arkadaşlar? 1 bölü 56 geliyor. Bakın yine bundan da 1 bölü 56 gelir. Hepsinden 1 bölü 56 gelir. Kaç tane var? Tam 6 tane 1 bölü 56 var. O zaman bunları tek tek toplamak yerine 6 çarpı 1 bölü 56 yazalım. Tamam. Korkuyu hallettim. Şimdi korku için bu böyle. Şimdi gerilimi halledelim arkadaşlar. Gerilimde Hatice, Neriman. Hatice gerilimde B salonda bulunursa Neriman E salonda bulunacak. Hatice E salonda bulunursa Neriman da B salonda bulunacak. Peki yine arkadaşlar Hatice'nin B salonunda bulunma ihtimali 1 bölü 8. Çünkü bir B salonu var. Neriman'ın E salonunda bulunma olasılığı 1 bölü 7. Çünkü farklı salonlarda bilet aldığı biliniyor. Yine bundan kaç tane durum var? Şöyle bakın. Bir durum burada var. Bir durum da burada var. İki durum var. Şimdi bak bir şey dikkat edin. Komediyi yapmayacağım. Niye? Bak korku filminde 1, 2, 3 tane durum vardı. Komedide yine 1, 2, 3 tane durum. Yani 3 tane salon var. O zaman ben korkuda hesapladığımın aynısını komedide de hesaplamayacağım mı? Ben komedide o zaman ne hesaplayacağım? 1 bölü 56 çarpı 6 hesaplayacağım. Peki arkadaşlar bu ne yapıyor? 6 bölü şurada yazalım. 6 bölü 56 yapıyor. Bu ne yapıyor? 6 bölü 56 yapıyor. Bu ne yapıyor? 2 bölü 56 yapıyor. Bu da ne yapar? 6, 12, 14, 14 bölü 56 yapar. O da ne yapar arkadaşlar? 14 bölü 56'da 1 bölü 4 yapacaktır. Cevabımız Denizli. Bakın sade. İşi abartmadan üzerine gidin arkadaşlar. Abartırsanız işin içinden hayatta çıkamazsınız. Abartmayacaksınız. Neymiş olay? Hatice ve Neriman eğer korku filmine gitmişlerse o zaman A salonu için tek tek durumları yaptım. C salonu için yaptım. F salonu için yaptım. Ne var? 6 durum var. Her bir durumun olma olasılığı, çünkü bir tane A salonu olduğu için 1 bölü 8. Yine burada da 1 bölü 8. Yine burada da 1 bölü 8. İkincisi için hep 1 bölü 7 olacak. Dolayısıyla her biri için 1 bölü 56 geliyor. Oradan 6 bölü 56 geliyor. Diyorum ki 3 tane korku filmi var. 3 tane de komedi var. O yüzden o komedi için de yine 6 bölü 56. Gerilim için de 2 bölü 56. 14 bölü 56'dan 1 bölü 4 oldu. Yani bu şekilde okursanız sorun yok. Ama bu şekilde dikkat etmezseniz arkadaşlar sıkıntı var. Burada parçalamamız lazım. Peki sorabilirsiniz hocam niye böyle? Korku veya gerilim veya komedi veya'nın karşılığı ne oldu arkadaşlar? Artı. Arkadaşlar son yıllarda bu tarz sorular sorulmaya başlandı ama bizimki birazcık daha farklı, daha düşündürücü bir soru. Yukarıdaki tabloda bir giyim mağazasının sattığı bere, ceket ve gömlek ve pantolonlar verilmiştir. Yaser Bey katalogdan bir bere, bir ceket, bir gömlek ve bir pantolonu aşağıdaki şartlara göre seçecektir. Bere ile pantolonun renkleri aynı olacak. Buraya dikkat edin. Ceket ile gömleğin desenleri çizgili ve kareli desen bakımından aynı olacak.
Yani şunlar kareli arkadaşlar. Şu biraz çiziminde hata unsuru var ama burada söyledik özellikle kareli. Yani bunlar kareli. Yani birazcık herhalde ceket üzerine oturdu kişinin galiba öyle durdu veya çiziminde bir hata var. Ama burada bunları kareli olarak. Çünkü burada çizgili ve kareli diyor. Başka desen yok. Gömlekle pantolonun renkleri farklı olacak. Şimdi arkadaşlar mavi bere için mavi pantolonu seçtim. Dikkat edin. Bere ile pantolonun renkleri aynı. Gömlekle pantolonun renkleri farklı olacak. O zaman şu gömleği seçemem. Bu gömleği seçemem. Benim seçebileceğim gömleklerden birisi bu. Bana diyor ki ceket ile gömleğin desenleri çizgili ve kareli desen bakımından aynı olacak. Bunu seçersem buna alternatif kaç tane var? 1, 2, 3. Artı. Şunu seçersem 1. Artı. Bunu seçersem yine 1. Mavinin işi bitti. Şimdi geçiyorum bir başkasına. Yeşili seçemem arkadaşlar. Çünkü yeşil pantolon yok. Buna geçtim. Bunu seçersem buna uygun bunu seçeceğim. Şu anda bak seçim söz konusu değil. Hala devam ediyorum olaya. Şimdi ben bunu seçersem şunu seçemem. Ama maviyi seçebilirim. Maviyi seçersem arkadaşlar üzerine kare desenlerden dolayı 1, 2, 3 tane seçim yapabilirim. Artı. Bunu seçersem yine bu seçime göre 1, 2, 3 tane seçim yapabilirim. Artı. Bunu seçersem bu seçime göre bir seçim yapabilirim. Bitti. Son olaya geldim. Son olayda da arkadaşlar bunu seçiyorum. Bunu seçersem bunu seçerim. Ama bunu seçemem çünkü niye? Diyor ki gömlek ve pantolonun renkleri farklı olacak. Tamam. Bunu seçersem 1, 2, 3. 3 tane durum var. Artı. Bunu seçersem bir durum var. Artı. Bunu seçersem yine bir durum var. Artı. Arkadaşlar kaç yaptı? 5. Kaç yaptı? 5. Kaç yaptı? 7. 5, 10, 17 olacak. Bakın arkadaşlar bir daha söylüyorum. Şu kareli. Tamam mı? Şunla şu kareli. Burada çizgili ve kareli olarak belirttik ama şeklin çiziminde birazcık o kareli olduğunda insanı muammada bırakabilir ama o kareli. Tamam mı? Onu özellikle sorunun başında da söyledim, sonunda da söyledim. Yani bakın burada ne yaptık? Sayma yoluyla saymayı gördük ama tek tek saydık. Tek tek saydık. Yani sayarken de neye dikkat edeceğinizi özellikle gösterdim. Veya yani mavi pantolon için veya bu pantolonu seçemiyor zaten. İşte bu pantolon rengine mor pantolon veya bu da ne? Kahverengi pantolon. Veya dediğim için aralarında ne var arkadaşlar? Artı var. Ona göre hesap yapmış olduk değerli arkadaşlarım.